Merhaba sevgili çocuklar. Keşif Ekranı YouTube kanalımızın Aynı Masalın Çocukları masal serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben de sizlere yeni masalımızı anlatacağım için çok heyecanlıyım. Bugün sizlere cesur kız olan Ela'nın köyünü kurtarma macerasını anlatacağım. Birlikte dinleyelim mi? Bir zamanlar Güneş Tepesi adında yemyeşil bir dağın yamacında bir köy varmış. Bu köyde yaşayan insanlar her sabah dağın zirvesinden doğan güneşin verdiği enerjiyle mutlu ve güçlü bir hayat sürerlermiş. Ancak bir gün güneş birdenbire eskisi kadar güçlü doğmamış ve köydeki insanlar giderek güçsüzleşmeye başlamış. Tarlalar kuruyor, sular çekiliyor, herkes ne yapacağını bilemez haldeymiş. Köyün en genç ve cesur kızı olan Ela bu duruma bir çözüm bulmak için harekete geçmiş. Büyük annesinden öğrendiği bir hikaye ona umut olmuş. Dağın zirvesindeki ışık veren yaprak adında sihirli bir bitki var. Bu yaprak bulutların bile ötesinde saklanır ve onu bulan kişi köyünü kurtaracak güce sahip olur demişti büyük annesi. Ela büyük annesinin bu sözlerinden cesaret alarak yola çıkmış. Yanına sadece biraz su ve birkaç dilim ekmek alarak Güneş Tepesi'nin zirvesine tırmanmaya başlamış. Yol boyunca karşısına birbirinden zorlu engeller çıkmış. Önce sert rüzgarlar ona engel olmuş. Sonra kayalık geçitler ona yol vermemiş. Ama Ela her zorlukta sabırla ilerlemeye devam etmiş. Bir gün Ela ormanın derinliklerinde kaybolmuş gibi hissederken karşısına devasa bir ağaç çıkmış. Bu ağaç diğer ağaçlardan biraz farklıymış. Dalları gökyüzüne kadar uzanıyor, yaprakları ise güneş ışığı gibi parlıyormuş. Ela büyük annesinin bahsettiği ışık veren yaprağın bu ağaçta olduğunu anlamış. Ancak ağacın altında yaşlı bir baykuş belirmiş ve Ela'ya şöyle demiş. Bu yaprağı almak istiyorsan bir sınavdan geçmelisin. Işığı yalnızca cesur, sabırlı ve yardımsever bir kalp taşıyan kişi görebilir. Eğer başarılı olursan köyünü kurtarabilirsin. Ela cesurca baykuşa başını sallamış. Baykuş ona üç soru sormuş. İlk soru, güneşi en parlak gösteren nedir? Ela, umut demiş. Umut en karanlık günleri bile aydınlatır. İkinci soru, zorlukları aşmanın en iyi yolu nedir? Ela, sabır ve azimle demiş. Yol ne kadar zor olursa vazgeçmemek gerek. Üçüncü soru ise bir toplumun gerçek yüzü nedir? Ela düşünmüş ve paylaşmak ve yardımlaşmak diye cevap vermiş. İnsanlar birbirine yardım ettiğinde herkes kazanır. Baykuş bu cevaplardan memnun kalmış ve Ela'yı ağaca yönlendirmiş. Ela ışık saçan yaprağı özenle almış ve köyüne geri dönmüş.
O anda güneş tepesinin üstünde yeniden parlak güneş doğmuş, köydeki herkes eski gücüne kavuşmuş. Ela köyüne yaprağı getirdiğinde köy halkı ona teşekkür etmiş ve Ela'nın cesareti, sabrı ve yardımseverliğiyle köy tekrar neşeye kavuşmuş. Ela köyünün kahramanı olmuş ve Güneş Tepesi'nin hikayesi nesilden nesile anlatılmaya devam etmiş. Diğer masallarımızı izlemek ve beğenmek için YouTube kanalımızda kalmaya devam edelim. Sizler de kendi masallarınızı anlatıp arkadaşlarınıza iletmek isterseniz Keşif Ekranı YouTube kanalımıza abone olabilir ve bizlere yazdığınız masalları gönderebilirsiniz. Bir sonraki masalımızda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.